Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün bu yeni gelen AGS yani akademiye giriş sınavı, öğretmenlik mesleğinin geldiği son nokta, atanmalar vesaire onlarla ilgili bir video paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki eskiden öğretmen olabilmek için ya eğitim fakültesi mezunu olmalıydınız ya da öğretmenlik alanı ile ilgili bir bölümden mezun olup pedagojik formasyonunuz olmalıydı. Artık sistem değişti. Eskiden öğretmenler de atanmak için KPSS genel yetenek genel kültür yani herkesin girdiği KPSS sınavına giriyordu. Artık ona gerek kalmadı. AGS akademiye giriş sınavıyla öğretmen olabilmek mümkün. Ancak bunun da şöyle kötü bir tarafı var gençler. Artık herkes öğretmen olabiliyor. Yani hani sistem öyle bir noktaya geldi ki artık herkes öğretmen olabiliyor. Yani eskiden öğretmen olabilmenin bir şartı vardı. Formasyonu vardı. Artık eğitim fakültesi mezunu yani öğretmenlik alanı mezunu değilsen bile eğer pedagojik formasyon sertifikan varsa öğretmen olabiliyordun. Artık öğretmen olmasa, pedagojik formasyonun olmasa da AGS'ye girebileceksin. Bu ne demek gençler? Şu anda öğretmenlik bana göre öğretmenlik bölümlerinin çoğu iyice bitmiş durumda demek. Mesela sen diyelim ki edebiyat öğretmenliği mezunusun. Ya sen 40 binle edebiyat öğretmenine gidiyorsun. Karşı tarafta adam açık öğretim okumuş. Formasyonu bile yok. Seninle aynı sınava girebiliyor. Senden yüksek alırsa o adam da akademiye girebiliyor. Yani bir düşündüğünde o zaman eğitim fakültelerinin burada ne şeyi kaldı, ne artısı kaldı. Onu geçtim. Ya mesela eskiden tarihten 20 bin kişi sınava giriyordu. ÖABT dediğimiz öğretmenlik alan bilgisi testi. AGS'den de bir de buna giriyorsunuz. Ya da işte örnek veriyorum okul öncesi öğretmenliği zaten o iyice bitmiş durumda. Onunla ilgili bir video paylaşacağım detaylı. Yani bu son noktada gelinen nokta gerçekten çok içler acısı bir durum olmaya başladı. Üzücü bir durum olmaya başladı. Özellikle AGS ile birlikte önüne gelenin öğretmen olabilmesi. Düşünsene formasyonu yok adamın öğretmen olarak sınava girebiliyor. 20 bin normalde tarihten işte edebiyattan giren edebiyat öğretmeni 30 bin kişi şeye ÖABT'ye. Şimdi artık o sayı 60 bin olacak, 80. Çünkü formasyonun olmasa bir herkes girecek artık. Senin doğal olarak rakibin olacak. E tamam da öğretmen olmanın o zaman şeyi ne? Hem atama zorlaştı. Sen diyorsun ki önüne gelen öğretmen olabilir ama atamayı zorlaştırıyorsun. Madem ihtiyaç var neden atamayı zorlaştırıyorsun? Madem ihtiyaç yok neden önüne gelenin öğretmen olarak okuyabilmesine izin veriyorsun? Yani burada sistemler arası bir tezat var ve daha komik olanı hala üniversiteler pedagojik formasyon vermeye devam ediyor. Madem AGS'de o formasyon dersleri formasyon olmayan kişilere verilecekse o zaman üniversitelerde neden pedagojik formasyon dersleri hala verilmeye devam ediliyor? Yani her taraftan tezat gençler. Ben şu an açıkçası öğretmenlik okumayı hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Çünkü şu an öğretmenliğin geldiği durum ya içler acısı bir durum. Yani çok üzülerek söylüyorum ben bunu.
Zaten özel sektördeki öğretmenlerin durumu belli. Çok sıkıntı çekiyorlar. Devlette atanmak ayrı, bu AGS ile ayrı bir sıkıntı oldu. Zaten adam eğitim fakültesi mezunu. Bir de akademide sen onu bilmem kaç sene tutacaksın. Ve benim burada en çok eleştirdiğim nokta, yani formasyon olmayan adamın, eğitim fakültesi mezunu değil hadi neyse. Formasyonu bile olmayan adamı sen öğretmenlik demek, ya herkes öğretmen olur. Artık hangi bölümü bitirirsen bitir. Eğer o bölümün meslek lisesinde ya da liselerde, ortaokulda falan öğretmenlikle ilgili bir şey varsa, o bölümün öğretmenlik bölümü varsa öğretmen olabiliyorsun. Yani adam ise şunu diyecek artık insanlar. Ya ben normal KPSS'ye gireyim, bir de can sıkıntısından bir de ÖA şeye gireyim, AGS'ye gireyim, öğretmenlik sınavına gireyim. Yani o kadar ön açıldı ki bu o kadar kötü bir şey ki. Yani hiç şeyi kalmadı artık. Son derece üzücü bir durum. Öğretmenliğin bu şekilde içinin boşaltılması, öğretmenlik mesleğinin bu AGS ile birlikte açıkçası yani üzücü bir durum oldu. Ya sonuçta düşünsene, sen emek veriyorsun, bir şey yapıyorsun ve emeğinin karşılığını alamıyorsun gençler. Yani ben gerçekten üzülüyorum ya. Bugün BİM'e gidiyorsun, A101'e gidiyorsun, kasiyerlerin çoğu öğretmenlik mezunu ya. Artık zaten sanki çok fazla öğretmen açığımız yokmuş gibi. Bir de üstüne yani bu kadar kolay öğretmen olunabilmesi, ya gerçekten insan verdiği emeklere üzülüyor. Yani insanlara umut satılmasını ne denli doğru, ne kadar doğru. Zaten hani bu AGS'nin ben mantığını anlamadım. Şimdi AGS'nin sistemi şu gençler. Siz diyelim ki 2 yıllık bir öğretmenlik bölümü bitirdiniz. AGS'ye girdiniz, ÖABT'ye girdiniz, atandınız. Akademiye gideceksiniz. Ya adam zaten eğitim fakültesi mezunu. Stajda kendini kanıtlamış, üniversitesini bitirmiş, öğretmenlik stajında kendini kanıtlamış. Akademiye sen o adam 1,5-2 yıl niye ona kaybettiriyorsun ki? Hani ona kaybettiriyorsun madem, neden önüne gelen formasyonu olmasa da öğretmen olarak sen oraya alabiliyorsun? Ya niye? Bu kadar kolay mı öğretmen olabilmenin önü? Bu kadar açılması kolay mı? Şu an sağda solda belki binlerce, ya bu sayı üzülerek söylüyorum, milyonlarca işsiz öğretmen olacak yakında Türkiye'de. Milyonlarca tarih, edebiyat, coğrafya, Türkçe öğretmenliği de artık bunlara katıldı. Katılmaya başladı diyeyim daha doğrusu. Okul öncesi öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği eskilerin en gözde bölümüydü. Okul öncesi öğretmenliği ile ilgili zaten detaylı bir video çekeceğim. Yani şu gelinen nokta gerçekten içler acısı ya. Hani önüne gelenin öğretmen olabilmesi, formasyon şartı olmamaksızın herkesin AGS'ye girip akademiye girebilmesi. Yani yakında her şöyle olacak diye korkuyorum. Liseyi bitirdin mi? Kardeşim sen de AGS'ye <laughs> girebilirsin. Ya o zaman eğitim fakültesi mesela çocuk gider o zaman daha kaliteli bir yerde düz edebiyat tarih bölümü okur. Çünkü düz onların bölümü sıralaması daha düşük. Çocuk niye gidiyor mesela eğitim fakültesinde okuyor? Mesela hem tarih öğretmenliği var hem de tarih bölümü var. Adam diyor ki ben eğitim fakültesinde okumak istiyorum. Eğitim fakültesi derslerini almak istiyorum. O taraftaki adam Zaten pedagojik formasyon istese alabiliyor. Sen ama diyorsun ki kardeşim senin formasyon almana da gerek yok, sen girebilirsin. Ya eskiden en azından sen o adam formasyon şartı koyuyordun öğretmen olabilmesi için. Artık bu sefer diyorsun ki ikinizi de eşit değerlendiriyor. Madem ikisini de eşit değerlendiriyorsan niye eğitim fakültesindekinin sıralaması daha yüksek? Ya bunun neresinde mantık? Onun için öğretmenlik mesleği gençler ruhuna el Fatiha. Yani git bitti. Özellikle okul öncesi öğretmeninin geldiği durum zaten hani içler acısı, o artık tamamen gitti bitti. Ya yazık, gerçekten yazık. Binlerce insan, milyonlarca insan bu sınava giriyor ya. İnsanlar artık hani şeyi geçtim ben. Ya insanlar umutlarını kaybetmiş. Umutlarını kaybetmiş. Yani öğretmenlik mesleği zaten bence çok ele ayağa düştü meslek olarak. İnanılmaz ele ayağa düştü. Ama inanılmaz ele ayağa düştü. Ya eskiden toplumda öğretmen olabilmek daha şeydi böyle. Şimdi çok kötü bir hal oldu. Ya bu AGS'nin ben açıkçası mülakatın kaldırılmasını destekliyorum. Ama kesinlikle öğretmenliklerde formasyon şartı olmalı. O sınava girebilmek için, atanabilmek için formasyon şartı olmalı. Sen onu akademide göstereceksin. O zaman üniversitelerde verilen formasyon belgesinin ne anlamı kalıyor? Yani neresinde mantık var bunun? Ya niye böyle bir sisteme geçildi onu da anlamadım. Onun için gençler ben şu süreçte şu öğretmenlik, yemin ediyorum özel eğitim ve sınıf haricinde okumanızı tavsiye etmiyorum. Gidin 2 yıllık bir şey okuyun. Yani ben şurada yaşadıklarımı anlatsam 10 sezon dizi film çıkar ya. <laughs> Ya sinir stres sahibi oldum. Bakın antidepresanım var. Ellerime bakın. Stresten hep çatlak oldu. Görünmüyor gerçi ışıktan ama. İstiyorum ki burada beni hiçbir izleyen genç kardeşim çekmesin aynı sorunları. Merak etmeyin, okul öncesi öğretmenliğiyle ilgili de detaylı video paylaşacağım. Artık her gün video paylaşmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi yani bu AGS'den sonra mülakatın kaldırılmasından sonra ben öğretmenlik mesleğine gençler temelli bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Özel eğitimi tavsiye ederim. Sınıf öğretmenliğini de tavsiye ederim. İşte ki onun da umarım önü kapanmaz. Gerçi bu bölümler önüne gelenin okuyabileceği bölümler değil. Onun haricinde öğretmenlikleri tavsiye etmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.